Biz bir de karşılıksız hizmet veriyoruz. Hiçbir beklenti yok bizde. Yani ben sana şu hizmeti verdim, bunun karşılığında şu ücreti alayım, şu aidatı alayım vesaire. Öyle bir beklentiye girmedik biz. Sadece biz size hizmet edeceğiz, karşılıksız hizmet edeceğiz dedik. Buna ilk başta tabii ki derneği kurduğumuzda e, inanamadılar. Yani böyle bir şey, böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet. Çünkü bu, bu işi yaparken masraflarınız olacak, bir şeyler olacak.
Kesinlikle. Ya bunun bir masraf, bir masrafı vardır, kırtasiye masrafı vardır, araç masrafı vardır. Masraf, masraf, masraf ama biz gönüllülük esasında gücümüz yettiğince dedik ki bugüne kadar hep esnafı yordular. Esnaf birisinin kapısını çaldığında kes makbuzu, ver aidatı, ver şunu, ver bunu. Artık esnaf yorulmuş. E, esnaf bıkmış durumda şu anda. İnanılmaz yükleri çok ağır esnafın. Ha şu an sektörün içinde olduğumuz için esnaf işçiyle mi uğraşsın, vergiyle mi uğraşsın, aidatlarla mı uğraşsın, işgaliyelerle mi uğraşsın?
Hı hı.
Yani sorunları çok zaten. E, eleman da bulamayınca çoğu esnaflarımız emin olun elemansızlıktan kapatan iş yerleri oldu. Ne yaptık biz bu anlamda? Dedik ki arkadaşlar biz size karşılıksız hizmet vereceğiz. Tabii bunun yanı sıra sağ olsun hükümetimizin desteğini de aldık. Hükümetimizin desteğiyle birlikte biz bu projeye atıldık. Ve bugün e, bütün esnafımız, sektörümüz ve en lüks oteller, kaliteli oteller dahi şu an bize dönmüş vaziyetteler. Bizden hizmet bekliyorlar. Biz birebir uygulama yaptırıyoruz okulda. sekiz ay eğitim veriyorum ben onlara.
Hı hı.
sekiz ay boyunca her gün pastacıysa her gün pasta yapıyor. Ekmekçi ise her gün ekmeğini yapıyor. Tabii sağ olsun Tarım Bakanımız ve İl Müdürümüz, onların da desteğini alıyoruz. Hijyendir, sanitasyondur.
Yani de, de, bir devlet desteği var.
Devlet desteğimiz var bize. Bugün sadece biz tek başımıza yürümüyoruz. Bunun Ege Bölge Sanayi Odası, Sayın Ender Yorgancılar desteğini alıyoruz. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun desteğini alıyoruz. İşkur İl Müdürümüzün desteğini alıyoruz. Milli Eğitim Müdürümüzün desteğini alıyoruz. Tarım İl Müdürümüzün desteğini alıyoruz. Hep birlikte İzmir'de el ele verip e, işsizlik oranı biliyorsunuz İzmir'de, Türkiye genelinde en yüksek rakamlarda şu an on beş nokta dörtte. Biz bunu İzmir'imiz eğer turizm şehri diyorsak sanayiciyi zaten kaçırdık.
Evet.
En azından e, Turizm şehri diyorsak turizm şehrine de turizme yönelik ağırlık vermek istiyoruz. Nedir bu? Hizmet sektörü. Otel, pastane, kafeler vesaire hepsine biz buradan işsizlerimizi onlara yönelik eğitim e, vermek, verip ve onlara istihdam etmek istiyoruz. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor şu anda. Elimizden geldiğince de e, ulaşabildiğimiz herkese ulaşmaya çalışıyoruz. Biz hizmete her zaman diyoruz hazırız. Hiçbir beklentimiz yok. Hiçbir e, para beklentimiz, menfaat beklentimiz de yok. Sadece bizden hizmet isteyin, biz size hizmet verelim diyoruz.